Evet arkadaşlar, bugün e, küçük hayranlarımla birlikteyim. E, yolda karşılaştık. E, bugüne nasipmiş böyle sohbet etmek. Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tamam. Ee, benim adım Zeynep Sultan Eker. Necmettin e, Necmettin Çokgürbüz'ün e, e, en büyük kızının büyük kızıyım. Hmm, Öykü ablayı çok seviyorum. İlk gördüğümden, ilk gördüğüm günden beri takip ediyorum.
Beni nasıl tanıdın? Videolarımı nasıl izlemeye başladın?
Ya ilk önce ben işte e, hmm, Muhammed Ali'nin e, bir tanıdığımızın düğününe gitmiştik. Seni gördük, böyle video falan çıkıyordu. İşte o günden beri e, senin kanalını görüp takip etmeye başladım.
Teşekkür ediyorum gerçekten. Sonuçta hepimiz aynı köylüyüz. Sana gelelim. Kendini tanıt.
Benim ismim Muhammed Ali Çokgürbüz. Ee, Çok Gürbüz'ün çocuğum ve yani Necmettin Çokgürbüz'ün torunuyum.
Necmettin çok
Ee, Öy Öykü ablayı şöyle tanıdım ben. Ee, bir tanıdığımız var. İsmi Fatih Fatih Çokgürbüz. Ee, onun düğünündeyken düğünden sonra Zeynep dedi ki, "Aa bak Öykü abla Öykü abla diye birisi böyle bu düğünü çekmiş" dedi. Ben de izledim tamamını. Orada bir yerde ben de çıkmışım zaten orada gelin alma yerine. Sonra e, sonra böyle takip etmeye başladım kendi telefonumdan.
Kendi kanalın vardı. Kanal
Öykü ablaya abone olun.
Evet.
Dellerin Öyküsü'ne abone olun.
Teşekkür ediyorum.
Dellerin Öyküsü'ne abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben de teşekkür ediyorum size. El sallayın çocuklar.
Muhammed Ali Çokgürbüz. Ee,
Unuttun değil mi?
biraz yani biraz utandım.
Makbule Çokgürbüz'ün Veysel Çokgürbüz'ün çocuğu.
Ee, Veysel Çokgürbüz'ün
Necmettin çok
Necmettin Çokgürbüz'ün torunuyum. Ee, Öykü
Videolarım hakkında ne düşünüyorsunuz? İzlerken ne hissediyorsunuz?
Ya izlerken bizim köyün en ünlüsü olarak hissediyorum. İzlerken bizim köyün en ünlüsü olarak hissediyorum. Bizim köyün en ünlüsü ve birinci sırada olan kişilerden gibi hissediyorum. Ve
İçeriklerimi nasıl buluyorsunuz?
mükemmel.
Mükemmel.
Önermek istediğiniz bir içerik var mı? Çek dediğiniz.
Ee, şey böyle e, şeyler yaparsan güzel olur böyle. Neydi?
Ee, Öykü ablayı şöyle keşfettim. Ee,
Çekim yapıyoruz. Bir daha.
Canlarım, eğlenceli ve komik bir videonun daha sonuna geldik. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Muhammed Ali Çokgürbüz ve Zeynep Eker'in de YouTube kanalları var. Onları da desteklemeyi, takip etmeyi unutmayın diyorum. Bizi görene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Onların kanallarının linkini de buraya bırakıyorum. Görüşürüz.